Merhabalar herkese. Bu videoda daha önceden yazılı olarak anlattığım elipsoid kodları ortometriye çevirme işlemini sesli olarak anlatacağım. Öncelikle elimizde elipsoid kodların bulunduğu yerin indirgeme dosyası olması lazım. Bende iki adet var. Şöyle TG0336 diye bütün Türkiye'yi kapsayan ve bu Güzpınarı yazan dosya yapacağımız için Güzpınar'ın olduğu TG20 dosyası var. Sadece Adana, Mersin, Osmaniye, Hatay bölgelerini kapsayan indirgeme noktaları var. Ben burada TG20'yi kullanacağım. TG03'ü de kullanabiliriz. Öncelikle noktaları Netgrid üzerinden açalım. Hesap nokta yükleri tamam dedik. Buradan dosyadan yükle. Şuradaki boşluk kısmına yıldız yapıp Enter'a basabiliriz. Ya da şuradan değişmiyor. Biz yıldız yapıp Enter'a basalım. Güzpınar elipsoid kodlar. Bunu seçtik. Tümüne tıkladık. Tamam dedik. Burada tüm kodlar geldi. Koordinatlarla birlikte. Okey dedik. Bu noktalar bizim arazide elipsoid olarak alım yaptığımız noktalar. Bu noktaları öncelikle bir Excel olarak kaydedelim. Farklı kaydet dedim. Excel tablosunu seçtim. Buna güz elipsoid diyelim. Kaydedelim ve tamam diyelim. Buraya geldi. Daha sonrasında bizim TG20 veya TG03 dosyasını açalım. Tekrar CTRL Tab tuşları ile önceki projemize dönelim. Burada yapmanız gereken tek bir işlem var. Yani iki işlem var daha doğrusu. Öncelikle buradaki kodları sıfırlayacağız. Sağ tıklayıp kolon işlemleri diyorum. Buraya Y'si Y olarak kalsın, X'i X olarak kalsın, Z'si de 0 olsun diyorum. Burada da yaptığımız işlem kodları sıfırlamak. Bütün kodlar 0 oldu. Tamam dedim. Daha sonrasında şurada nokta diye bir tabaka olduğu için bizim TG20 dosyasında bu nokta tabakasıyla bu nokta tabakası karışmaması için buradaki nokta tabakasının ismini noktadan farklı bir şey yapalım.
Daha sonrasında kaydır, tümünü seç, sağ tık, sol tık, tuttuk. CTRL Tab ile bizim projeye geçtik. Space'e bastık ve koordinatlı olarak tamam dedik. Noktalarımız şu bölge içerisine düşüyor. Yani yaklaşık şöyle. Biz burada kendi alım noktalarımızı kapatalım. Ve bu çevirdiğim alanı NetSurf üçgen oluştur deyip pencereyle bu alanı seçelim. Sağ tık. Burada otomatik açık bende. Tamam diyelim. Ve üçgenimizi oluştursun. Tekrar açtığımızda üçgen modeli üzerinde yaptığımız alımlar gözüküyor. Şimdi hesap nokta editörü dedik. Buradan bütün tabakaları kapattık ve sadece bizim alım noktalarını seçtik. Tamam dedik ve kodları sıfırlamıştık zaten. Sağ tıklayıp modelden kod oku diyoruz. Burada bütün indirgeme değerleri okunmuş oluyor noktaya göre. Tamam dedik. Daha sonrasında bizim kendi noktalarımızı seçtik. Aktif ettik. Bir kere üzerine tıkladım sol tık ile. Ve bütün tabakaları kapattım. Onun dışındaki bütün tabakalar kapandı. Ve bunu tekrardan kaydır, tümünü seç, sağ tık, sol tık. Bu projeyi tekrardan aktarıyorum. Space'e bastım, koordinat dedim. Tamam. Biz şu an TG20 üzerinden noktaların indirgeme değerlerini üçgen modelden kod okutarak kodlarını çektik ve bunu da aynı şekilde ilk başta yaptığımız gibi farklı kaydet, Excel tablosu, buna güz elipsoid demiştik. Buna da güz indirgeme diyoruz. Tamam dedim ve buraya kaydettim. Şuraya yeni metin belgesi açacağım. Güz ortometrik diye. Burada öncelikle güz elipsoidi açalım. Bu yaptığım işlemlerin hepsi düzenleme amaçlı yapılan işlemler. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Şu sayıya dönüşü işlemini yapacağız ama. Aynı işi indirgeme üzerinden de yapıyorum. Şu 4 tane sütunu siliyorum. Bunları mutlaka sayıya dönüştüreceğiz. Bunları ben 3 rakama yuvarlıyorum.
Daha sonrasında buradaki CTRL A ile indirgenmiş noktaları kopyaladım ve burada aynı şekilde karşısına yapıştırdım. Şimdi elimizde ne var? Sol tarafta şunlar elipsoid kodlar. Sağ tarafta ise bu kodların indirgeme değerleri var. Buradaki boşluğa bir formül yazıyoruz. Elipsoid kod eksi indirgeme değeri. Enter dedim ve otomatik değeri bize verdi. Şuradaki sağ alttan kareye tıklayıp basılı tutup aşağı doğru tüm noktalara bu formülü uyguladım. Bütün noktaların otomatik değerleri şu an burada. Bunları benim bilgisayarımda, yani sizin Excel'deki sıkıntı yaratmaz ama benim Excel şu sıkıntıyı yaratıyor. Ben şurayı sadece kopyaladım. Şuraya yapıştırdığım zaman bu işlem oluyor. Bu formül olduğu için böyle oluyor. O yüzden ben bu işlemi kopyalayıp metin belgesine atıyorum. Aynı şekilde sizde yine olabilir, deneyin. Kopyalayın tekrardan ve buraya yapıştırın. Bende olmadığı için şöyle 0 0 0 olduğu için ben böyle yapmıyorum. Ben şunu yapıyorum. Buradan CTRL F ile nokta olan her şeyi virgüle çevirdim. Tümünü değiştir dedim. Daha sonrasında kopyalayıp buraya yapıştırdım. Bu şekilde olduğu zaman 0 0 0 olmuyor. Ama siz yine öncesinde noktadan virgüle çevirmeden deneyin. Belki sizde olabilir. Daha sonrasında sadece bu sütunu kopyaladım. Nokta adı, y'si, x'i ve otomatik değeri. Virgüllü bu arada, dikkatli olun. Tekrar buraya yapıştırdım. Daha sonrasında CTRL F ile virgülleri tekrardan noktaya tümünü değiştirle değiştirdim. Bunu kaydediyorum. Kapattım. Bunda bir işim kalmadı. Bunu kapatabilirim. Hatta bunları da silebilirim. Gerek yok artık bunlara. Çünkü otomatik koda ulaştık artık. Şimdi bu otomatik kodları şuradaki bunu silebilirim. Bu tabakayı. Bununla işim yok. Hesap nokta editörü. Tamam. Dosyadan yükle. Yıldıza bastım. Enter'a bastım. Burada göz otomatik yazmıştık. Ona tıkladım. Tamam dedim. Yine aynı şekilde noktalar geldi ama bu sefer otomatik kodlarıyla geldi. İşlem bu kadar. Bir sonraki videoda bu noktaları kıyaslama yapacağız. Bize verilen harita otomatik olduğu için biz bunu bir sonraki videoda kıyaslama işlemini göstereceğim.